Ben Enes arkadaşlar, size bir iyi bir kötü haberim var. Arkadaşlar, promo kodları söyleyeceğim ama arkadaşlar, benim normalde Roblox hesabım var bir tane. Bildiğiniz gibi. Adı NS14 işte arkadaşlar, o hesabım. Birazcık bu iş yapamıyorum. İçinde de Robux'lar kaldı. Neyse ki tamamen yüklemedim de arkadaşlar, sizi sıkıntıya soktuysam özür dilerim. Arkadaşlar, Robux'ları kullanamıyorum. Nedense. Sıkıntı oldu, ne olduğunu bilmiyorum. Uğraşım olmuyor. Bir ay, bir hafta falan bekleyeceğim. Düzelirse bayağı bir bekledim. Normalde video çekecektim düzelirse. Ama düzelmiyor. O yüzden bunu da kullanmaya çalışacağım. Promo kodları söyleyeceğim. Promo kod yazdığımızda HP telefonda yazdığımızda bize how to redeem promo code diyor, tıklıyoruz. Redeem promo code, işte promo code preparation page. Promo kod ekranına götürüyor bize. Arkadaşlar, 3 tane promo kodumuz var bildiğiniz gibi. TV it Roblox. İlk promo kod bu. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kod already redeem. Bu kodu kullanmışsınız diyor. Şimdi Spider Cola. Spider Cola. Kod already redeem. Bir de arkadaşlar Toy Toy Here Pones 2020. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bugünkü promo kodlarımız bu kadardı. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı unutmayın, like atmayı. Bay bay.